Burhan Felek Spor Salonu'ndan herkese mutlu akşamlar sevgili seyirciler. C E V Cup final ilk maçında Galatasaray Daikin Bayan Voleybol takımımız Dinamo Krasnodar karşısına çıkıyor.
Bu işi birlikte bitireceğiz.
Benim oyuncularımın en önemli özelliği üstlerindeki formanın kıymetini, değerini bilerek son topa kadar mücadele etmeleri.
Kupayı almak için terimizin son damlasına kadar savaşacağız.
Siamo una squadra giovane, abbiamo incontrato tante squadre, ma finalmente il momento più bello è arrivato.
Finale kadar namağlup geldiğimiz bu yolda Galatasaray'ımıza Avrupa Kupası'nı getirmek için sonuna kadar mücadele edeceğiz.
Artık son dönemeçteyiz ve sadece iki maç kaldı. İki maç bittikten sonra o kupa Türkiye'ye gelecek.
yirmi dokuz Mart'ta biz Burhan Felek'teyiz. Sen neredesin?